Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Ama Minecraft ama <clears throat> Herobrine modlu. Evet, bugün Herobrine modlu Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bu ara klavye mouse oynuyoruz yine. Kuzenimle oynamıştım, iki video çekmiştim. İzleyenler bilir. Ben dünyaya açayım, geliyorum. Pardon, durduramadım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Bu modu nasıl arkadaşlar? Şimdi böyle garip sesler falan çıkıyor. Arkamızdan bazen yaratıklar geliyor. Evet, ses dediğim şu an bundan kastettim. Bakalım bu videoda korkacak mıyız? Ama challenge yok yani, korkarsam şöyle olur diye. Öylesine dedim. Bakalım korkacak mıyız, korkmayacak mıyız? İlla korkarız da. Bilmiyorum arkadaşlar, bakacağız. Şimdi biraz alışmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü ben yani kaç yıldır mobil oynadığım için buna daha çok alışamadım. Yanlışlıkla mesela iki tane yaptım. Bazı böyle koyun, tavuk, inek şey çıkabiliyor. Herobrine gözlü. Yani Herobrine çıkmasa da başka şeyler çıkıyor. Yani her yerde aynı. Bir de şey End'de de şey adı neydi? Enderman'ler dans ediyor böyle. Bir dakika olmasa da belki birkaç saniye. End'e muhtemelen bu videoda gidemeyiz. Belki ilerleyen bölümlerde gidersek. O zaman iki tane şey yeter. Şimdi hemen lan. Arada sırada böyle F5 yapacağım. Çünkü bir şey çıktı mı arkamızda. Arkamıza döndüğümüzde korkarız. Öyle yaptığımızda en azından haberimiz olur bir şey olduğunda. Ya direkt oyuna başladığınızda garip sesler geliyor. Yani o şey titretiyor insanı. İnşallah geliyordur video sesleri. Gelmiyorsa da yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim. Hayvan avlayalım, belki çıkar beyaz gözlü. Çıkıyor genelde ya. Ha, bir vurdum mu çıkıyor. Hani bir kere vurdum mu eğer bir şey olmazsa tamam. Ama bir kere vurdum mu gözleri beyaz oluyor. Tamam işte o Bu gördüğün ki farklı bir şey. Yaratık oluyor. Ama sonra öldürebiliyorsa size de saldırıyor bu ara. Bir de Yunusların da farklı bir hali var. Yunusların da böyle bir evrim geçirmiş gibi bir hali var. Böyle saldırıyor. Direkt vuruyor yani, bekleme bekleme yok bunda. Yani vurup belli olmuyor bunda. Bu direkt kendi haliyle. Evet, şimdi bakalım. Gidelim. Bir şeyler yapalım da ne yapalım? Ne yapabiliriz? Ben bunu birkaç kere oynadığım için biliyorum. Şöyle bir şey çıksa da. Köy mü? Ama var ya, hep böyle bunu açtım mı genelde hep böyle ormanlıkta doğuyorum. Uygulamayı da gösteririm belki video sonunda. Tamam, bu normal inek. Öldü. Şimdi oturacağım ya. Sadece kafam görünse yeter herhalde. Tamam, öldü. Oyunu kasıyor muhtemelen uygulamadandır. Normalde kasmıyor da Allah. Ay. Neyse, kusura bakmazsınız diye düşünüyorum. Zaten çok izlenmiyor. Maksimum yani. Tamam. Shorts videoları iyi tuttu da. Normal videoları iyi tutmuyor ya. Mesela normal videolar iyi tutsa daha iyiydi. Arkada inek mi var? Yokmuş. Şimdi şurada domuz, tavuk falan var. Vurdum. Tamam, normal. Domuzlarda da çıkıyor. Söylememiş olabilirim, unutmuşum. Lan. Vur. Ne? Ses geliyorsa domuza vurdum, ses geldi bir anda. İşte ürpertiyor bu sesler. Arkamda bir şey mi var oğlum? Bak bu sesler işte modun özelliği yani. Açtım. Modu açtım. Bir şey çıktı mı görürsünüz zaten. Tek kişiyim. Kanıt olsun diye. Bakın bir kişi var sadece. Ben. Kanıt olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Bu sürekli ses geliyor ya. Ürpertme bizi. Reis. Ürpertmeyin oğlum, bulurum sizi. <laughs> Şöyle küçük bir baraka yapmaya gerek var mı ya? Yok bence ama yapsak mı? Hadi denizin ortasına baraka yapayım. Ben de böyle bir kanal. İsterseniz sorular öyle bir videoya bir sürü soru gelirse soru cevap videosu yaparım. Yani geleceğini sanmıyorum. Ne soracaksınız oğlum? Gidin yani ünlü YouTuber'lara soruluyor bu sorular ben. Bana niye sorulsun oğlum? Bana soru gelirse maksimum 1-2 tane. Ya neyse. Şimdi ev yapacağım ama biraz farklı yapacağım. Daha ben biraz videoyu durdurayım. Evin ortalarında devam ettiririm. Yoksa video çok uzuyor. Arkadaşlar ev bitti ama evet. Şu an gördüğünüz gibi birisi geldi. Mod da böyle. Şimdi arkamı döndüm arkadaşlar. Kaybolacak. Ev tamam bu ara. Dönüyorum. Bismillah. Evet, kayboldum. Belki videonun başında da gelmişti. Ama gelmemiş olabilir. Şimdi arkadaşlar evi gösteriyorum. Evet. Evet. Şimdi koleksiyonları koyalım. Buraya bir ocak. Ters koyduk ya. Bir dakika koyacağım, dur. Şunu şöyle kır. Evet, en azından bir tane de olsa göstermiş olduk. Evet, o zaman evimize bir kapanış yapalım. Ya ben nasıl onu şey yapmayayım. Neyse. Evet arkadaşlar, muhtemelen bunu part olarak yapabilirim. Yani belki bugün bir videosunu daha çekerim bunun. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İsterseniz abone olabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.